Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim arkadaşlar. Bugün çok yağmurlu. Yollarda su birikintileri var. Yavaş yavaş azalmaya, yavaşlamaya başladı yağmur. Bugün arabamın e, yağı falan değiştirmek için bıraktım arkadaşlar. E, eşim de burada yok. O yüzden araba kiraladım. Onunlayım şu anda. E, evime gidiyorum. Yetişir yetişmez çocukları riske atmak istemedim. Babam da çalışıyor. Kardeşim de çalışıyor çünkü. E, saatleri uyar uymaz bilemedim. E, gün, gün içerisinde görüşürüz. Arkadaşlar araba çok hoşuma gitti gerçekten. Burası e, vites yeri. Şu şekilde park edince böyle oluyor. Otomatik start arkadaşlar. Yani basınca açılanlardan anahtarı koymuyorsunuz. Şu şekilde. Arka tarafta bu şekilde arkadaşlar. Dışarıdan da göstereceğim size. Normalde benim araba yetişiyor arkadaşlar. Bir, bir buçuk saate yapıyorlar ama geçen sefer tamir edilmesi gereken bir yeri var dediler ama bana ulaşamadıkları için tamir etmemişler. Dedim bu sefer de aynı şekilde olursa çocukları riske atmayalım. Yani geç hazır olabilir. Ben de iki üç günlüğüne bunu ıı, şey yaptım. Audi verdiler arkadaşlar. Bu şekilde. Çok hoşuma gitti. Güzel arabaymış gerçekten. Almanlar yaptı mı güzel yapıyor. <laughs> Arkası bu şekilde arkadaşlar. Bu zaten en büyük modeli değil arkadaşlar. Ee, küçük modeli. Ben çok arabayı seviyorum arkadaşlar. Arabalara e, gidip gidip gezerim böyle hafta sonları zaten. Birlikte de yaparız inşallah. Şu virüs gitsin de. Şimdi ben eve gireyim arkadaşlar. Bakalım gün bize neler getirecek. Görüşürüz. Ben geldim arkadaşlar. Ben şimdi mercimek çorbası koydum arkadaşlar. O pişiyor. O pişerken de ona böyle un kavuruyorum ben.
Hemen bir kaşık un koydum arkadaşlar. Bunu farklı şekilde yapanlar da var. Bazen ben de yapıyorum. Havuç koyuyorum. Şey koyuyorum. Soğan falan. Ama bugün ben bu şekilde yapmak istedim. Hemen unu kavuracağım arkadaşlar. Unu kavurduktan sonra salça da ekliyorum. Ben salçayı seviyorum gerçekten. Biraz daha koyayım mı? Şöyle bir buçuk kaşık kadar salça kavuracağım. Kuru fasulyem orada pişti arkadaşlar o. Birazdan da bunun yanına da şey yapmak istiyorum. Pilav. Ama bulgur yapmayacağım. Diğerinden yapacağım arkadaşlar. Pirinç. Çünkü eğer pirinç pilavım kalırsa onu şeye çeviriyorum arkadaşlar. İyi oluyor. Çorbaya çeviriyorum, çeviriyorum. Benim çocuklarım çok seviyor çorbayı. O yüzden bunu büyük büyük tencerede yaptım. Evet, bu kızdı arkadaşlar. Hemen şöyle bir salça koyacağım şuradan alıp bu şekilde. Büyük tarafta yaptığım için aygazın çok çabuk oldu aslında. En kısığı bile biraz fazla yanıyor çünkü büyük tarafın. Keşke şunu da yapsaymışım. Daha iyi olabilirdi. Evet. Salçamız kavruldu arkadaşlar. Biraz daha kavrulsun, geliyorum. Bu epey oldu arkadaşlar. Çok az pul biber ektim içerisine. Onu da kavurdum. Şunu alayım. Şuraya koyayım. Arkadaşlar benim aygazım daha önce elektrikliydi. O yüzden şeydi yani şu mesafem şu anda kısalmış oldu. Burada makro microwave var. Mikrodalga fırın yani. Bazen bunların kapağını alır, alırken şuraya yukarı çarpıyor çünkü kapaklar. Zorlanıyorum o yüzden. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak yanlış yanlışı kapatmışım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne zaman kapattım hiç hatırlamadım bile şu anda. Şimdi bu bize biraz böyle pişecek arkadaşlar. Sonra ben inşallah bunu blenderdan geçirmeyi istiyorum. Bazen böyle de yediğim oluyor arkadaşlar. Yani hoşuma da gidiyor bazen böyle yemek. Çünkü böyle de yapıyorlar. Öbür türlü de ağzına gelmemiş oluyor mercimek. Sanırım öbür türlü yapacağım. Belki bu şekilde çocuğum sevmeyebilir. Evet. Şimdi benim gibi yapan var mı bilmiyorum arkadaşlar. Ben değişik mi yapıyorum onu da bilmiyorum ama hemen şuraya zerdeçal koyuyorum az bir şey arkadaşlar. Zerdeçal çok faydalıymış çünkü kansere karşı falan çok koruyormuş. Zaten şeyi de yok. Öyle fazla tat, çok aşırı koymadığınız takdirde fazla tat da vermiyor açıkçası. Şöyle karıştırayım. Çok az kimyon koymak istiyorum arkadaşlar. Malum gazlı bir şey yiyecek. Şöyle yarım çay kaşığı kadar. Gazlı olduğu için gazını alsın diye mercimeğin. Yani ben bu şekilde yapıyorum. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum onu da bilmiyorum ama toparlanıyor bazen arkadaşlar. Topaklanıyor da o yüzden ikide bir karıştırmaya çalışıyorum. Attığımız zaman şeyler, baharatlar topaklanabiliyor. Şöyle. Evet. Bu biraz daha pişsin arkadaşlar. Robottan geçirdikten sonra son görünüşüyle gösteririm ya da geçir, birlikte mi geçiririz bilmiyorum. Şimdilik biraz daha böyle kaynasın.
Evet arkadaşlar, çorbamı geçirdim. Pilavımı koydum. Pilavımın içine safran da koydum. Şu şekilde arkadaşlar. Ee, bu burada pişsin. Çorbam da bir taşım daha kaynasın. Sonra kapatacağım inşallah. Ee, siz görmediniz ama e, kapattıktan sonra ben ona şey de ekledim arkadaşlar. Tavuk suyu da koydum. Biraz daha faydalı olsun diye. Kaynamak üzere bir daha zaten. Bir daha kaynasın inşallah bir taşım daha. Sonra bunu kapatacağım ve biraz dinleneceğim. Saat üçe yirmi var şu anda burada. Yani on beşe geliyor. Çocuklar gelene kadar biraz dinleneyim. En azından çorbaları hazır. Karınları açsa bir çorba veririm arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar pilavıma safran koydum demiştim ya. Şimdi buna baktım da böyle çok az gördüğünüz gibi. Böyle bir, bir, bir çimcik falan koyuyorum zaten. Bu ikinci koyu, koyuşum yani. Ve pahalı da beş kırk dokuz bu kadarcık şey. Ee, <laughs> bunu böyle görünce aklıma rahmetli Kemal Sunal geldi arkadaşlar. Bir filminde diyordu ya zeytine bakıp bakıp hanimiş zeytin, hanimiş zeytin deyip deyip yiyemiyordu. Yani e, bayağı da az gördüğünüz gibi. Bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Görüşürüz. Ben geldim arkadaşlar. Şöyle meyve tabağı hazırladım çocuklara, elmadan oluşan. Yeşil elma ve e, kırmızı elma var. Kırmızı elmalar kararmaya başladı bile hemen. Şurada avokado var arkadaşlar. Avokadolar şey, e, limon sıktım üzerine, limonla güzel oluyor hem yemesi. Şurada elmalı kek yapmıştım. Onlardan kalanları böyle yaptım. Kek de değil de böyle bread diyorlar, ekmek yani. Ama kek tatlı yani. Ona benzer bir şey yaptım. Ee, burada da dip almıştım geçen. Onu deneyeceğiz şimdi. Elmaları hmm, banıp yiyeceğiz. Böyle e, bugünlük de e, kapatıyorum böylelikle günü arkadaşlar. Umarım beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur. E, beğendiyseniz beğendi e, butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.